Brawl Stars fark edilmeyen detaylar part 1. Arkadaşlar mesela Bibi'nin herhangi bir kostümüyle, mesela en sevdiğim bu, o yüzden bunu diyelim. Bibi'nin vuruşları kayık. Bakın mesela. Sekmesi gerekirken sekmedi, gördünüz mü? Bakın. Mesela şu an gösterge böyle değil mi? Sekmesi gerekiyor. Ama sekmiyor. Bu tüm kostümlerle deneyebilirsiniz. Hepsi aynı oluyor. Peki sekmezse? Ha. Bir bozuk bir <laughs> karakter. Diğer detayımız mesela şimdi Godzilla var diyelim. Şöyle döndürünce poposundan ateş çıkıyor bakın. Zort. <laughs> Yanlışlıkla saf altına girdim. Burada niye altın barley var? <laughs> Cidden burada niye altın barley var? Bak hem bu var hem bu var. Neyse hadi görüşürüz.